Satay 6,5'a şok. Hemen fırınımın önüne orada şok göreyim sana. 100 metre. Yani bunda nasıl müsaade değil? Kim götürüyor ekmek teklif ediyor onlara?
İstanbul'da 1 Ocak itibariyle 200 gram ekmeğin fiyatı 12 lira 50 kuruş olarak belirlenmesine rağmen Sancaktepe'deki şok marketlerde 6 lira 50 kuruştan satılmaya başlandı.
Bu zincir marketler, özellikle Şok, BİM, Hakmar, bunlar her daim olduğu gibi yine hiçbir zaman piyasamıza uymuyorlar. Vallahi artık babalarından kalan un fabrikalarım var, buğday tarlalarım var, onu da bilmiyorum. Biz yapamıyoruz. Onlar nasıl yapıyor ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Biz mesela 10 liradan veririk bakkala. Bizden 2,5 lira haliyle. O kaça veriyor onu? 6,5'a sattırıyor. 4 liradan mı? Yani bunun önlemini fırıncılar odası alması lazım.
Asgari ücret ve emekli maaş zammının daha vatandaşın cebine girmeden tüm ürün etiketlerini değiştiren Şok Market, sadece ekmek fiyatında indirim yaparak fırıncı esnafına karşı haksız rekabeti gözler önüne serdi. Uzun zamandır ciro kaybı yaşadığı bölgelerde müşteri çekebilmek için ekmeğin fiyatını indiren Şok Market, süt, yumurta, peynir gibi temel gıda ürünlerini fahiş fiyattan satmaya devam ediyor. Sancaktepe ilçesindeki fırıncı esnafı Şok Market'in oluşturduğu haksız rekabete büyük tepki gösterirken sektör temsilcilerinin olaya acilen çözüm getirmesini belirttiler.
Yetkililere ben Halil İbrahim Balcı'ya da seslenmek istiyorum. Öyle oturduğu yerden bu iş yönetilmez. Aradan çıkıp fırıncını bir denetleyeceksin. Fırıncılar odasına bağlı değilim. Ticaret odasına bağlıyım ama sonuna ekmekçiyim yani. 25-30 senelik fırıncıyım. Yani onu göz önüne alarak konuşuyorum ben.
Aslında bakarsanız sektörümüz bu işe fazla el uzatmıyor. Uzatamıyor. Uzatsa da elinden bir şey gelmiyor. Sonumuz Allah'a emanet. Sonumuz kara toprak. İyi değil. Gidişat hiç iyi değil. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Sesimizi duyurmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Allah razı olsun.